Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda iki tane yeni bir enerji hissesi analiz edeceğiz ve bu enerji hisselerindeki son dönemdeki revaçta olan yükseliş sona mı erdi, Arap Baharı bitti mi diye bir yorumla karşılaştıktan sonra bu videoları çekme kararı aldım. Öncelikle arkadaşlar unutmayalım ki hiçbir şey sonsuza kadar çıkıp hiçbir şey sonsuza kadar düşemez. Her ne kadar hikayesi, temeli, yeni yatırım kararı olursa olsun bizim yapmış olduğumuz yatırımlar ve finansal analizler sonucunda belli bir eder değere ulaştığını ya da teknik olarak belli bir yere vardığında satış işlemlerinin gerçekleşmesi gerekmektedir. Ve sizler her zaman söylemek istediğim şeylerden birkaç tanesi de şudur arkadaşlar. Küçük yatırımcı her zaman en son bilgiye ulaşan kitle grubudur ve bu kitle grubu bilgiye ulaştığında fiyatın yükseleceğini zannederken aslında o bilgi fiyatlanmış ve mal boşaltım bölgesine ulaşmış ve birçok malı pahalıdan satın almıştır. Ve bundan sonraki süreçte de haber ortaya çıkar, birkaç tavan daha gidebilir gidemez diye düşünürken siz o sırada çakılır, zarar etmeye başlarsınız. İşte burada dikkat etmeniz gereken hususlardan biri budur. Şimdi bugün iki tane hisseyi analiz edeceğiz. Birincisi Astor, ikincisi Europower. İkisi de bir enerji şirketi ve enerji şirketlerine 29 milyar dolarlık bir yatırım geleceği üzerinde bir haber çıktı. Ve bu haber öncesinde bizim enerji şirketleri çok daha yoğun bir yükseliş yaşadı ondan 10 gün 15 gün içerisinde ve muhtemelen bu haber birileri tarafından daha önce alındı ve bunun fiyatlaması gerçekleşti ve 1'e 2 kazandırıldı zaten. Unutmayalım ki belli bir doygunluğa ulaşmak diye bir şey vardır hisse kağıtlarında ve biz şu anki zaten hem Astor'da olsun hem Europower'da olsun çok yüksek FK oranlarında çalışan iki şirket fiyatlaması gibi duruyor şu an. Niye yüksek FK? Şimdi arkadaşlar bazı şirketler vardır 1,5 milyar dolar ciro yapar, 300-400 milyon TL kar eder ya da tam tersi çok büyük 1,5 milyar euro, 1,5 milyar dolar ciro yapsın ve 1 milyar dolar net kar elde etsin. Fakat unutmayın ki siz burada fiyatlarken bunlara duygusal bir bağlamla bağlanmıyorsunuz. Siz bunların şirket olarak ne yapabilir, geleceğini her ne kadar fiyatladığınızı düşünseniz de böyle bir gelecek fiyatlaması yoktur arkadaşlar. Birdenbire bunu 20 tavan götüreyim, 10 tavanda böyle götüreyim, gelecek enerjinin üzerinde ve sürekli bunun yükseleceği anlamına geleceğine diye bir şey yok. Hisse bu fiyatı hak edip hak etmediğini sizlere kendi bilançolarıyla anlatır. Çünkü siz şöyle düşünürsün, ben almaya devam edersem, karşımdaki kişi almaya devam ederse ne olur? Fiyat yükselir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sen yüzer yüzer lot alırsın. Karşındaki 20'şer 20'şer lot alır ama satması gereken kişi grupları, kurumsal yatırımcılar bakar ki bu hissenin fiyatı bu kadar ederde değil. Bu bayağı bir yukarıda fiyatlanıyor. Bunun ederi şudur ve satışa başlamalıyım. Biz işte olası bir o düşüş gerçekleşirse ki haberin etkisinin önceden alınıp fiyatlamaya yansıtıldığını düşünürsek teknik olarak ilk olarak Astor'u inceleyecek olursak arkadaşlar 23'ünde çarşamba günü ayın 26 Temmuz'unda bizlere bir satış sinyali gelmiş teknik olarak ufak da olsa ve bu satış sinyalinin ilk hedefi aşağılarda görmüş olduğunuz bizlerin tam Kaufman hareketli hacim ağırlıklı hareketli ortalamasının 86 lira 30 kuruşlar bandında bizi karşılıyor arkadaşlar. Bu bize yaklaşık olarak %14'lük bir geri çekilme alanı sunabilir. Bu geri çekilme tabii ki de bizim endeksimiz 7000'in üstünde şu an, neden geri çekilme yaşayalım diye düşünebilirsiniz. Fakat burada kendinizi şartlamanız gerekmekte ve belli bir yataya bağlamaya çalışmak. Burası muhtemelen bir mal boşaltma bölgesi olarak çalışıyor. Burada çoğu kişinin ürünlerinin alıp yukarı çıkmasını beklerken bakın %5, %6, %7 artış ya da azalış sizi korkutmuyorsa bu tarz yükselişleri yakalamak mümkün olmayacaktır sizler için ki şöyle söyleyecek olursak bu zaten %120 yükselmiş bir kağıt. Bu ne zamandan %120 yükselmiş ve ona bakmak istiyorum sizlerle. Bakın şöyle gösterecek olursam ben sizler için 22 günde 35 günlük, 22 çubukta 35 günlük bir yükseliş var burada. Yani bir ayda %100 yükselmiş bir kağıt daha ne kadar yükselsin diye bir yatırım yapıyorsunuz. Bilançosu çok güzel gelir. Zaten onu fiyatladın. Arap yatırımcıları geliyor. Zaten onu fiyatladın. Hisse FYK oranı çok yüksek çalışıyor ama sen geleceğine çok güveniyorsun. %60 kapasite artışı yaptın. Zaten bu senin fiyatlamana dahil oldu. İşte bunları bilerek bilinçli bir şekilde yatırım yaparsanız olası bir geri çekilmede ya da mal satmanız gereken noktada mallarınızı satarsınız arkadaşlar. Hisse 10 liralardan halka arz oldu. 100 liralara kadar çıktı. Halka arzını alan kişi bile hiç satmasa 10 kat kazandı. Fakat son 30 gün içerisinde yatırılan istediğiniz miktarda bir parada mal alabilirdiniz. Aldığınız ürünler bir kat arttı, 1,5 kat arttı ve satış işlemleri yoğun bir şekilde. Şimdi şuradaki %7'lik mumu da bu şekilde açıklayabilirsiniz. Çok yoğun bir satış mumu vardı burada. Ardından bir toparlanma gibi gözükse de tekrar satış mumları devam ediyor. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken hususlar şunlardır. Hacim ağırlıklı hareketli ortalamamız 86 liralarda, 86-87 bandında bizi karşılıyor. Bizim diğer hareketli ortalamamız da tam onun üstünden geçmekte, 20 günlük hareketli ortalamamız ve onun altına sarkarsak bizi aşağılarda karşılayacak 71 lira bandı var. Şimdi biz eğer ki bir geri çekilme görürsek buraya geleceğiz. İkinci olarak bir geri çekilme görürsek de görmüş olduğumuz güncel fiyattan görmüş olduğumuz 71,5 seviyelerine, 72 seviyelerine geleceğiz. Tabii ki de bu bir gün, iki gün, üç gün içerisinde olacak diye bir şey yok. Fakat teknik olarak belli bir doygunluğa gelmiş durumda. Yeni yatırım yaparken 3 kere 5 kere düşünmeniz gerekiyor. Şöyle zar atmak gibi düşünürseniz ben 100'den alırım, 110'dan satarım ama 100'den alırım, 95'ten de satabilirim diyorsanız bu tarz işlemler yapmalısınız. Çünkü zarar kes durumu yapmadığınız zaman biliyorsunuz ki hisseler bir taban olmaya başladığında ki zaten şu an işler iyiye gidiyor gibi görünüyor. Fakat birdenbire ters bir durum olursa ki bildiğiniz üzere siyaset üzerine kurulu bir ekonomi üzerinden gidiyoruz. Bu tarz yatırımlarda dikkat etmenizi ve minimum zararda dışarı çıkmanız için elinizden gelen bilgi birikimini kullanmanızı sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. İkinci olarak bu tip bir analiz yapacak olursak Europower'ı sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Europower'da yeni halka arz oldu. GESA'nın bir alt iştiraki bildiğiniz gibi.
Ve şöyle söylemek istiyorum sizlere. Hisse çok fazla hızlı yükseliş mi gösterdi diyecek olursanız, evet, kısa süre içerisinde 30 liralardan 45 liralardan halka arz olan bir kağıt yukarılarda 200 liraları gördü. 4 kat halka arzdan hiçbir yatırımını satmamış kişiler bile 4 kat para kazanmış oldu. Peki bizim bu süre zarfında bahsetmiş olduğumuz 30 gün içerisinde burada da bir yükseliş var mı? Evet, aynen öyle. Burada da bir %120'lik bir yükselişimiz var. Yani enerji hisseleri aslında bizim Ekonomi Bakanımızın gittiğinde ve orada Arap Emirlikleri'nde Araplarla yapmış olduğu anlaşmaları birileri tarafından daha önceden fiyatlaması yapılmış ve şu an mal satılabilir noktaya getirilmiş durumda ve mal satılıyor. Yani şunu unutmayalım ki şuradan alınan arkadaşlar 1 milyar lotluk işlem şurada görmüş olduğunuz mumlarda boşaltılmıyor. Ancak ve ancak yataya bağladığında 1 milyar lotluk bir satış gerçekleşiyor. Aynı şey Europower için de geçerli. Europower da çok güzel bir şirkettir. Evet, fakat şu an FK oranı olarak çok yüksek oranlarda çalışıyor. Siz yatırımcı olarak şunu düşünmelisiniz. Her şey FK mı? Tabii ki de değil. Fakat sen ne yapıyorsun da bütün Türkiye'nin elektriğini bu iki şirket mi ya da bu 5 şirket mi ürettiriyorsun da Türkiye'yi değil de dünyanın elektriğini mi bu şekilde üreteceklerdi? Bu kadar hızlı bir artış gösterdiler. Ve bu kadar hızlı artışın devamı nasıl olmalı? Ben daha 2 ayda bu kadar arttıysam 10 ayda %100 daha mı artmalıyım? Yoksa 10 ayda ben %300 artarsa mı bunu kabul etmeliyim? İşte bunun belli bir matematiğe oturtamadığımız için hissenin bir doygunluk fiyatına gelmesi gerekiyor ve biraz geri çekilip yataya bağlaması lazım. Çünkü hiçbir zaman şunu istemez kimse. Sürekli yukarı giden bir kağıdı alamazsınız. Ya da bir hisse yukarı gitmeye başladığında onu alayım, şuradan trene bineyim, şurada satayım diyemezsiniz. Şunu demeniz gerekiyor her zaman kendinize. Yatırım yaparken benim yapmış olduğum yatırım benim bir birikimim, sermayem ve bu sermayeyi kontrol etmem gerekiyor. Hedge edebilmem lazım. Ve yatırımlarınızı şu şekilde gidip yükselip tekrar şu şekilde gidip yükselip tekrar şu şekilde giden bir yatırıma mı yatırmalısınız? Başarı oranı ya da şu şekilde yükselip böyle düşen, bu şekilde yükselip böyle düşen bir yatırıma mı gitmelisiniz? Bu tabii ki de sizin risk algınıza bağlı bir şeydir. Fakat bilmeniz gereken şey şu. Belli başlı bilgiler en son küçük yatırımcılar tarafından duyulur ve fiyat zaten onu fiyatlamıştır. Siz enerjilerin üzerine yatırım yapılacağını siz duyduğunuzda ona şu an mı yatırım yapmalısınız ya da bunu tahmin edip oraya gidip neler üzerine yatırım yapılabilir Türkiye'de ve nereden nakit para getirilebilir? Şu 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 sektörde, o zaman ona yatırım yapmalıyım dediğiniz an zaten bu son bir ay içerisinde sermayenizi yatırmış olduğunuz bu iki enerji şirketinde ikiye katlayacak duruma gelmiştiniz. İşte buralarda dikkatinizi çekmek istediğim şey de şu: Europower'da olası bir geri çekilme hareketli olarak 145 liralara kadar bizi trend üstünde tutar. Fakat buralara kadar bir kar satış noktası gelebilir arkadaşlar. Trend üstünde dediğimiz olay nasıl gerçekleşiyor? Buraya bir geri çekilme, düşüş trendinin başlamadığı lakin yükseliş trendinden bir destek arayışına girdiği anlamına gelir ki bu bizim için şu demek oluyor. Yükseliş trendinin devam etmesi şu anlama gelir. Bizim fiyatımız daha da yukarılara gidebilir fakat 190 liralardan aşağı bir düzeltme yapıp sağlıklı bir şekilde yukarı gidebilir. Çünkü unutmayın, her zaman arz ve talep dengesi var. Talep fonksiyonu ne kadar güçlü olursa fiyatı o kadar yukarı sürer ve bu da yatırımcıların tamamıyla kendi iştahlarına bağlı bir durumdur. Siz eğer ki Bir ürünün sürekli artacağını düşünüyorsanız ve sürekli yatırım yapıyorsanız o ürüne yanlış bir düşünceniz vardır arkadaşlar. Bu süreç içerisinde yayılmalıdır ve o süreç içerisinde yatırım yapılmalıdır. Tabii ki de burada sizin para kazanmanız ya da sizin para kaybetmeniz sizi ilgilendirir. Fakat gelen yatırımcıların çoğunun bu tarz bilgilerden mahrumiyet olması ve kendini araştırmadan yatırım yapması, biriktirmiş olduğu parayı da büyük kurumsal yatırımcılara, fon yöneticilerine kaptırıyor olması bizim borsamızdaki en büyük problemlerden biridir. Çünkü unutmayalım, fon yöneticileri ve büyük kurumsal yatırımcılar ve büyük bireysel yatırımcılar bu tarz bilgileri tahmin edebilir ve önceden ulaşabilecek kaynaklara sahiptir. Ve kümülatif olarak karşılarında para kazanabilecekleri kişi kimlerdir? Küçük yatırımcı dediğimiz bizlerdir. Biz kümülatif olarak tabandayız fakat en yüksek para hepimizinki ortak bir hazineye atıldığında bizde. İşte bu yüzden içimizden de en az bilgililerden parayı alıp kendi bilgilerinin daha çok olduğu noktalarda ürünleri bize satarak daha düşükten de ürünleri geri alarak aradaki kar marjlarını nakit olarak ceplerine koyma peşindeler. İşte burada bizim yapmamız gereken şey ise kendi bilgi cevherimizi arttırarak yatırımlarımızı bu şekilde devam ettirmek. Yok Arap Baharı geliyor, Arap yatırımları geliyor. Zaten onu fiyatladın arkadaşım sen Arap fiyatının. %60 kapasite artışı var, onu da fiyatladın. O haberler önceden alındı zaten. Sana şu an mal satmak için bir reklam yapılıyor. Ne oluyor? Ben telefon alıyorum. Telefonu ürettim. Telefonun her şeyini hazırladım. 5000 liradan aldım ve 10.000 liradan satmak istiyorum. Ve ben diyorum ki sana artık telefon geldi piyasaya, pazarda ve ürünü satın alabilirsin. İşte bunun haberini de sana bu şekilde ulaştırıyorlar. Bu yüzden dikkatli olmanızı sizlere tavsiye ederim. Yeni yatırımlar yapılırken dikkat edilecek seviyelerdesiniz. Endeks 7000 puanın üzerinde evet, fakat hisselerin çoğunda eder değeri olmak zorunda. Bilançolarda gelen 6 aylık bilançolarda hisselerin eder fiyatları daha da ortaya çıkacak ve bakacağız. Kimisi o fiyatı hak edecek, kimisi hak etmeyecek. Hak etmeyenler düşer, hak edenler orada tutunup daha da yukarı gitmek için bir basamak olarak kullanacak arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayın.